Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on yedi nasıl Google Play Store'dan indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, merak ettiğiniz, ettikleriniz, sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz yorum kısmına. E, eğer takıldığınız yerlerde olsa yine aşağıya yazabilirsiniz yorum kısmına arkadaşlar. Ben mutlaka, mutlaka hepsine cevap vere-, vermeye çalışacağım. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk işlemimiz Hola'yı indireceğiz arkadaşlar Google Play Store'dan. Hola yazıyoruz ve karşımızda Hola ücretsiz V P N. Bu ilk baştakine giriyoruz. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Sonra ikinci seçeneğimiz. Şimdi o gittikten sonra Hola'yı buradan en sol köşedeki Avus-, Avustralya bölümüne giriyorsunuz. Normal size Türkiye olacak. Ben Avustralya'ya basıyorum tekrardan. Ben zaten yaptığım için, e, tekrar yapmayacağım bunları. Sonra arkadaşlar geri çıkıyoruz tekrar. Sonra bu sefer ayarlar kısmından uygula-, e, Google Play'in verisini siliyoruz. Girelim. Google Play'in girdik. Hafıza. Buradan da veriyi sil diyoruz. İşlem tamam arkadaşlar. Tabii ben sildim ama yani bir şey olmaz. Ee, sonra arkadaşlar yeniden başlatıyoruz telefonumuzu. Ama tabii ben başlatmayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi yeniden başlatıyorsunuz. Sonra arkadaşlar, e, ben hesap oluşturmadan oldu benimki. Bazı arkadaşlar da belki hesap oluşturunca olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı siz gene de ilk başta hesap oluşturun. Eğer olmazsa hesap oluşturmadan yapın arkadaşlar. Buradan hesap, e, go, nereden? O Google'un buradan mı, pardon, hes-, yanlış oldu. Hesaplardan hesap ekle diyorsunuz ve buradan Google'ı seçip hesap ekle, ekleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar oraya Hola'ya girip buradan açık diyorsunuz arkadaşlar ve şu sol, en sol köşede gördüğünüz gibi en şey yapıyor kendisine. Engellemeyi şey, Hola engelle kaldırmaya çalışıyor falan diyor işte. Bunlar önemli. Tabii benimki şimdi girmedi. Tekrar deneyeyim. Gerçekten çok kolay bir yöntemi var. Buradan kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Ben böyle garip bir şey çıkıyor Avustralya sürümünü. Eğer dediğim gibi eğer hesap oluşturacak olan olursa buradan hesabı değiştiriyorsunuz. Ondan sonra T yapıyorsunuz. Ve buradan PES iki bin on yedi.
diyoruz. İn, in, indir. Neyse tamam. Tamamdır. Buradan sonra işte gördüğünüz gibi çıkmadı. Buradan da P E S Club Manager ve buradan arkadaşlar P E S iki bin on yedi çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yayınlanmamış uygulama yüklendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çık-, arkadaşlar çıktı. İşte oyun bayağı böyle iyi arkadaşlar. Eğer dediğim gibi arkadaşlar sorunlar olursa mutlaka yorum kısmına yazın. Göl Beşiktaş'ta var. Gerçekten oyunun şeyleri çok iyi. Ee, anlatacağım şeyler bu kadar arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bu, bu video bir ikinci bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.